Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Abiler dün ben buradaki balıklarımızı alacaktım. Hemen içerideki havuzumuza götürecektim. Ama dün arkadaşlar balıkları topladım, saydım vesaire derken lan baktım şöyle bayağı bir iş var. Bayağı bir pislik, bayağı bir bokluk falan var. Dedim ki kardeş dedim balıkları geri dök. Geri dök dedim balıkları. Ondan sonra dedim yarına biz bu işi tekrardan yaparız diye düşündüm. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz? Umarım ki iyisinizdir. Abi su bok olmuş. Bu su habire bozulup bozulup duruyor. Malum içinde baya baya bir yavrumuz var maşallah. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki balıklarımızı şu camı kapataraktan sesimiz sağa sola mahalleye böyle arkadaşlar gitmesin. Balıklarımızı toplayacağız. Ondan sonra vatozlarımızı toplayacağız. Abi vatozların gitmesi lazım içerideki havuza. Neden? Abi vatoz yosun olmuş. Şey vatoz demişim. Havuz yosun olmuş. Öyle böyle değil. Abi ama şunları götürmeyeceğim. Şu çöpçüleri götürmeyeceğim. Neden? Bunlar oksijenin olmadığı yerde. Yani şöyle söyleyeyim size. Oraya hava atmayacağım. Hava atmayı şu anda düşünmüyorum. Belki ileride atarım, belli olmaz. Atmayacağım için. Abi bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Zıplıyorlar. Bunlar zıplıyor, suyun dışından böyle havayı alıyor, çekiyor içine, geri suya iniyorlar. Havuzdan düşme ihtimalleri yüksek. Bundan dolayı arkadaşlar öyle bir ayar çekeceğim. Öyle bir düşüncem var. Bilemiyorum, belki bir içine pipo mipo atarım. Belli de olmaz işim benim, biliyorsunuz. Bugün öyle derim, yarın bambaşka bir şey yaparım. Şuna bak nasıl yüzüyor reise, bak reise. Ulan reis nasıl yüzüyorsun lan? Çöpçü yüzer miydi lan? Aa, gideceğiniz ya tabii yüzersiniz. Bana önceden bir görsellik vermiyor. Bak bak. Oğlum burada bir havaya vurup hava oksijen alıyorlarsa demek ki sıkıntı yok. Doğru yoldayız. Şimdi arkadaşlar ben dün saydım. Burada hay maşallah 85 tane anacım varmış. Vallahi gayet güzel arkadaşlar. 85 anaç güzel yani. Bakalım havuzumuza atacağız. İnşallah güzel sonuçlar alacağız diye ümit ediyorum. Şimdi tabii sonuçlar inşallah hayaller hayatlar olmaz. O da ayrı konu. Abi şimdi gidelim bir ne yapalım biliyor musunuz? Öncelikle bir kova getireyim. Bunun gibi bir şey getireyim de şu bitkileri bir toplayayım. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar mübarek balkonumdan leğenlerimi aldım. İnşallah bir gün size o balkonu çekeceğim. İnşallah tabii ölmez isem. Çünkü ben bunu yıllardır diyorum ki o balkonu çekeceğim, o balkonu çekeceğim. Hala çekmedim. İnşallah bir gün çekeceğim arkadaşlar. Umudumuz var. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Baba şu ilk önce bitkileri alalım. Tamam. Önce bir bitkileri kurtaralım. Ne yapacağız abi? Bu bitkiler de havuza gidecek. Buraya bu arada Alp Bey bize bir arkadaşlar sajika ciklet verecek biliyor musunuz? Hem de bayağı bir fazla var yani 100 tane falan vereceğini söyledi. Bu akvaryumu boşaltacağım. Bunlar havuzumuza gidecek. Ondan sonra arkadaşlar buraya sajika cikletler gelecek ve onları boylandıracağız inşallah. Şimdi şöyle suyumuzu bir alalım. Bitkilerimizi bir koruyalım diyecektim. Bitki nanayı yedi arkadaşlar. Evet, bitkinin son anları. Şimdi acaba ben bitkiyi şöyle mi atsam? Acaba nasıl atsam şu bitkiyi? Şöyle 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 yüzeyinden arkadaşlar bir vurayım da. Oo, hepsini aldım. Tamam. Abi bitkilerimizi alacağız. Havuzumuza atacağız. Sanki buradaki bitkiler daha yeşil arkadaşlar. Daha böyle bir canlı yeşil görüyorum. Bunlar tabii yine büyüyorlar, çoğalıyorlar burada ama tabii balkondaki kadar hızlı çoğalmıyorlar. Onu da söylemek lazım. Balkondaki arkadaşlar yani acayip bir hızla çoğalıyor. Ben size nereye gösteriyordum az önce bilmiyorum ama artık.
Şöyle bir yapayım. Oğlum balık girme lan içeriye. Amandır. Abi buradaki bitkiler hakikaten yeşillik renk olarak daha bir güzeller. Balkona çıktığı zaman renk bir porsuyor. Güneşi tabi tepesinden yiye yiye hayvan bitki. Abi heyecanlıyım gerçekten, hayallerime kavuşuyorum. Havuz yapıyorum. Gerçi havuz yaptım da havuzu dolduruyorum diyesek daha doğru olur. Vallahi abi hayallerime kavuşuyorum ya hakikaten. Benim şu parlaklığım neden az acaba? Tamam, şimdi ben daha güzel görüyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Tamam, bu kadar yeterli. Şu bitkiler şöyle bir dursun. Burada da iyi bitki varmış ha. Arkadaşlar buralarda da bitki var da bu bitki pek bir hareket ettiği için pek de arkadaşlar çoğalmıyor. Şimdi dalgayı sevmiyor bu bitki. Ama arkadaşlar şurası yine iyi. Bak şurada da bir parça var. Orada da bir parça var. Burası gayet güzel arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var tabi. Bunlar pek kök atmadı. Ama balkondakiler bir kök attı arkadaşlar. Bir sakal yosun falan tuttu. Anlatamam yani. Nasıl tarif ediyorum şuna bak. Şöyle anlatma tarifi mi var la? Arkadaşlar şu yemimizi alalım. Ben de zamanında bir tane babam kuş yakaladı, tamam mı? Onu aldım kuşçu babaya götürdüm. Onda balık yemi vardı. Adam bana sağ olsun doldurdu. Dedi ki al kardeşim dedi. Ben de sağ olasın abi dedim. Beleş yem yani arkadaşlar. Beleş yem. Severiz. Neymiş? Beleş yem. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi balıklarımızı toplayalım. İnşallah kolay toplarız. Yavru var mı abi? Yavru bugün de mi yok? Hayrola be işler. Kısır mı oldunuz lan? He? Arkadaşlar balıklarımız inşallah bugün havuza gidecek. İnşallah. Beklediğim gün geldi. Hakikaten çok bekledim. Bakalım ne olacak. Herhalde bu kadar su yeter. Çok güzel. Bak, bak, bak. Hepsini aldım ha. Ay maşallah, ay maşallah. Allah bereket versin. Bunlar artık kendi pet shop'umuz arkadaşlar. Okuturuz, kardelen ederiz. <laughs> Tamam, inşallah askerden mi geleyim de daha tabii bunu söylüyorum ama ta ne zamana biliyor musunuz? Herhalde bir 8 ayımız var daha yani. 8 aya kadar ben bunlardan 1 milyon tane artık üretirim. Hacı abi sen niye yanlışla girdin ya kepçeme he? Ey maşallah. Arkadaşlar geçen şu büyük olan dişi var ya, onu ben yavruların arasına attım. Şuraya attım. Yavru mavru yemiyor zaten. Arkadaşlar orada bir doğurdu. Bir tane bile yavru kaybetmeden çok güzel bir başarılı bir şekilde arkadaşlar ne yaptık? Üretmeyi sağladık. Başardık. Arkadaşlar vatoz almam lazım. Yani şöyle vatoz almam lazım. Gerçekten oradaki havuzumuza vatoz şart. Yani şu küçük olanları, şu tatlış minnoş olanları arkadaşlar götüreceğiz. Buradan yani kardelen etmemiz lazım. Neden? Çünkü abi orada yosun dehşet. Yani yesinler, çoğalsınlar. Vatozlarımız büyüsün. Ana bak bir tane lepistes kalmış lan. Az daha nanayı yiyordu ha. Az daha nanayı yiyordu.
Hadi bakalım. Daha var la herhalde. Arkadaşlar biraz daha vatoz toplayalım. Tabii bu iş uzun sürer. Herhalde hepsini izlemeyeceksiniz diye ümit ediyorum. Tabii ben çeksem bakarsınız da Allah razı olsun. Ama hepsine de bakmayın herhalde. Arkadaşlar biliyorsunuz bu benim al unut taktiğiyle yaptığım balıklardan. Arkadaşlar zamanında ben aldım bunu. 1 liraya mı 1 lira 25 kuruşa mı ne aldım? Görüyorsunuz arkadaşlar büyüdü. Yani böyle. Böyle ucuz fiyatlara arkadaşlar alın denk geldiği zaman, tamam mı? Unutun arkadaşlar, atın akvaryuma, büyüdüğü zaman iyi olur. Şimdi bunun büyüğüne ben kalkacağım. Misal diyorum 50 lira 60 lira para vereceğim. Ne gerek var? Ha işte ben yavrusundan bir sürü almışım. Kocaman oluyorlar arkadaşlar. Bak bu 2 santim daha büyüse yakında böyle bıyık falan patlatmaya başlar. O zaman da ne olur? Cinsiyetine neyim anlarız. Ondan sonra sakin ol, sakin ol, sakin ol Vatoz reis. Maşallah abi vatozlarımız büyümüş ya. Maşallah ya maşallah. Biraz daha lepistes toplayayım. Biraz daha toplayayım. Abi ben herhalde bir hepsini toplayayım. Ondan sonra geleyim. Çünkü bayağı bir iş var. Böyle tek tek sizinle birlikte toplayamayız. Böyle goy goy da çok yapıyoruz. Oo bu maşallah büyümüş. Hacı dayıya bak, hacı dayıya. Bakamıyorum. Nereye gitti lan o? Oğlum hacı dayı atladın mı lan? Arkadaşlar hacı dayıya ne oldu? Oğlum hacı dayı hakikaten hacıymış lan. Arkadaşlar herhalde akvaryuma düştü. İnşallah akvaryuma düşmüştür. 3 tane tuttuydum. 3 tanesi de burada. Hacı dayı vallahi yok oldu. Aman aman sakin, aman sakin. Arkadaşlar ben bugün Seval Pide'ye gittim. Ayıptır söylemesi bir dedim bir pide yaptırayım kendime. Evde tekim. Yemek yapamıyorum, pek beceremiyorum bu konuları. Neyse orada böyle vatoz üretmişler. Yemin ederim şu boyuttaki yavruya 50 TL diyorlar. Lan ne diyorsunuz lan? Vallahi pahalı ya. Arkadaşlar ben satmıyorum bu vatozları neyim. Hepsini ben askerden geldiğim zaman kocaman böyle şey olsun istiyorum. Siz söyleyin. Damızlık olsunlar öyle istiyorum. Oğlum böyle olmuyor. Reis ben telefonu durduruyorum, tamam mı? Videomuzu durduruyorum şu anda. Balıklarımızı yakalayın. Toparlayın böyle bir hepsini bir dızlayayım arkadaşlar. Kendi balığımı dızlıyorum. Ondan sonra tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar balıklarımızı tuttuk, vatozlarımızı tuttuk. Açıkçası yavru vatozlarımı saymadım. Bir atarken sayarsak güzel olabilir. Daha var mı bilemiyorum. Onu ben biraz sonra şey yaparım. Şöyle bir ayar çekerim. En son çünkü bunlar burada kalacak, bu büyük vatozlar. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz arkadaşlar sarı olan vatozlarım var ya. Bu vatozlarım da arkadaşlar burada kalacak. Çünkü niye? Bunlar havuzu delebilir, patlatabilirler. Bayağı bir sert abi vücutları. Hani bunlar da arkadaşlar yumuşak, daha ufak yavru, bunların dikeninden bir şey olmaz diye ümit ediyorum. Ama bunlardan arkadaşlar 3,5 attığım için bunları arkadaşlar şeyimize koymayacağız. Maşallah bakarsanız kocamanlar, bir 9-10 santimleri var. Şu arkadaşlar 10 santimdi.
Bu 10 santimdi, sonradan ne oldu bilmiyorum. Belki 11 santim olmuştur. Ay maşallah, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi maşallah, vallahi maşallah, efsane görünüyor reis. Ama işte hep diken, paso dikenler. Babam diyordu ki oğlum diyordu, ben şuraya kırmızı vatozları atarken, süper redleri atarken bir tane burada kaldı diyordu. Onu ben bulamadım. Herhalde ya babam yanlış saydı ya yanlış gördü. Bir tane mesela diyelim ki açık renkliydi falan. Mesela diyorum şu, tamam mı? Işığın altında kırmızı görünmüş olabilir. Bizim peder beye öyle de olabilir. Çünkü şu an şurada göremiyorum. Belki de vardır, sonra ortaya çıkar, o da olabilir. Şu çöpçüleri de arkadaşlar içerideki Red Dragon akvaryumumuza atacağız. Şimdi gidelim bunları bir aşılayalım. Havuzumuza koyalım inşallah. Umarım sağ salim orada çoğalırlar, ürerler, güzel bir şeyler yaparlar. Hepsi arkadaşlar genç genç damızlık balıklar oldu. Hani şunun yanında bunlar size yavru gibi gelebilir ama bu jumbo boy. Bu artık mefta olmaya yaklaşmış bir balığımız. Ama kondisyonu çok güzel. Yani belki bir iki posta daha yavru verir. Ondan sonra nanayı yiyebilir. Yaşlı çünkü kendisi. Ama onun dışında arkadaşlar şu balıklarımızın falan hepsi genç balıklar. Bir kısmı doğurmaya da başladı. Çünkü sonuçta bunların hepsi arkadaşlar bir tek balığın yavrusu olamaz. Şöyle bir yukarıdan göstereyim. 170 tane arkadaşlar. Tek tek saydım ben burayı. Şimdi gidelim bunları bir aşılayalım. Havuzumuza koyalım inşallah. Vallahi heyecanlıyım ya. Şurada var arkadaşlar, atlayıp atlayıp duruyor. Oradan bir oksijen çekiyor. Çöpçüler enteresan. O yüzden çöpçüleri havuza koymayacağız. Bunlar zıplarlar. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, olay mahalline geldik ama burada benim testim yok. Neyle aşılama yapacağım bilmiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. O ne lan, o ne lan, o ne lan? Gelme lan, gelme lan. Arkadaşlar şöyle şu havuzumuzun suyundan bakterileri alıştırmak için şöyle bir dökeyim. Ben buraya deneme balığı zaten atmıştım biliyorsunuz. Maşallahlar var, çok iyiler. Orada arkadaşlar iki tane bitki kökümüz var. O bitkiler de tutunmuş. Çok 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 şükür olsun. Abi ben çok seviyorum o bitkiyi. Bir denemiştim akvaryumda, olmadı geçen haftalarda biliyorsunuz. İnşallah arkadaşlar bu sefer havuzumuzda çok çok iyi olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü bir iki tane arkadaşlar yaprak şimdiden atmış bile yani. Daha 2 gündür şu yaprak arkadaşlar yeni. Yani demek ki bitki orada tutunmayı başardı. Arkadaşlar o da su üstü bitkisidir. Hani toprağa koyarsanız iyi olabilir. Kökü böyle aşağıya doğru gidiyor. Yani nasıl söyleyeyim size, toprağın üstünde arkadaşlar yürüyen sarmaşık tarzı bir şey o. Ama ben toprak yapmadım buraya. O yüzden benimki havuzda yürüyecek artık. Bakalım göreceğiz. Abi bayağı bir bitkimiz var. Su üstü bitkileri. Ben bunları aldığımda bir avuçlardı, iki avuçlardı. Şu anda arkadaşlar doldurdu. Görüyorsunuz. Şuradan bir tane daha alayım. Abi aslında buraya bir metilen de atsam efsane olur ha. Evet, bir metilen atmak iyi olabilir. Ben metilen atacağım abi. Bazıları Metilen sevmiyor. Mesela akvaryum kulübü abimiz o öyle düşünüyor. Ben böyle düşünüyorum. Herkes farklı düşünür. Onun da bildiği vardır. Bu bizim bir bildiğimiz vardır. Vallahi ben bilmiyorum. Ben metilen atıyorum. O abimiz atmıyor olabilir. Başka bir abimiz atıyordur. Ben yine de önlem için atacağım. Hani bunu daha iyi bilen birisi varsa bize açıklarsa iyi olur. Ben şimdi gideceğim. O yüzden bir metilen getireyim abi. Arkadaşlar metilen hakkında şöyle ufaktan bir bilgi vereceğim sizlere bildiğimiz kadarıyla. Abi şimdi metilen aslında bir toz, bir kayaç gibi bir şey, tamam mı? Onu böyle suya koyuyorlar arkadaşlar. Suyu böyle masmavi yapıyor. Ondan sonra kullanıyorsunuz. Aslında normalde yeşil bir toz mu neydi, öyle bir şeydi. Ben gördüğümde hatırlamıyorum şu anda. Onu koyuyorsun sonra böyle maviye boyuyor suyu ya da mavi değil böyle bir şey oluyor. Yani bir toz aslında, tamam mı arkadaşlar? Bir kayaç. Onu arkadaşlar suya döküyorlar. Ondan sonra böyle bir madde elde ediyorlar. İşte bu ne yapıyor? Bakteriyi sıfırlıyor. Faydalıyı da sıfırlıyor. Faydasızı da sıfırlıyor. O yüzden akvaryuma falan zaten konulmaz. Ben bir sefer akvaryuma koymuştum. Neden koymuştum? Zaten akvaryum çökmüştü. Tüm balıklar da arkadaşlar benim başka bir yere koyup da hani tedavi yapamayacağım boyutta balıklardı. O işte köpek balıkları, astronotlar falan fistan. O yüzden arkadaşlar ben bunu akvaryuma dökmüştüm. Hani ne zararı var? Şöyle bir zararı var. Akvaryum zaten benim çöktüğü için sıkıntı olmadı faydalı bakteri bitirmesi konusunda da. Şöyle bir sıkıntı oldu. İşte benim silikonlarımın anasını sattı, mavi yaptı. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden bunu işte küçük bir deneme akvaryumunuzda ya da ne bileyim böyle bir sağlık iyileştirme akvaryumunuzda kullanırsanız iyi olur. Şimdi bunun dışında mesela akvaryum kulübü diyor ki kullanmayın. Vallahi abimizin bir bildiği vardır. Ben onun kadar tecrübeli değilim. Vallahi ben kullanıyorum. O öyle diyorsa bir bildiği vardır. Yani ikisini de dinlemek lazım. Ben ne yapıyorum mesela? Şimdi buraya atacağım. Bunların üzerindeki bakteriler ölsün. Burada yeni bir bakteri alışsın diye. Şimdi ben buradaki bakteriyle buradaki bakteriyi birleştirdiğimde çarpışma ihtimali oluyor. Yani biz böyle gördük. O yüzden ben atacağım. Bu arada bunu da arkadaşlar kapalı almaktansa açık almanızı tavsiye ederim. Vallahi bunlar kapalılardan 1000 kat daha iyi. Açamadım, o da ayrı konu. Vallahi arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Mesela şu şimdi yere geldi ya, onu siksen çıkartamam ha. Şimdi arkadaşlar o oraya yapıştı, rengi oraya verecek, nanayı yedik. Çok az atacağım çünkü gerçekten çok kuvvetli bir metilen. Ben bunu Kayseri'ye pet shop'ları gezmeye gittiğimde almıştım. Kapağı dökecektim, kapakla ölçecektim de neyse şöyle birazcık damlatayım. Abi bu var ya acayip bir şey ya. Yani adam gerçekten Allah razı olsun çok sağlam bir metilen yapmış. Yani sağlam bir metilen nasıl yapılır? O tozu arkadaşlar çok koyarsınız, çok olur. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Pet Shop'ta ben bunu kendi gözümle gördüm. Yine sevdiğimiz bir pet shop'lardan bir tanesiydi. Adam bir çay kaşığı metilen tozunu bir damacanaya döktü arkadaşlar. Yani o kadar da mavi yapan bir şey yani. Ama bunun kilosu bayağı pahalı ya. O da ayrı bir şey tabii. Ben bunu ne yapsam acaba? Şurada benim bir yem kaşığım var. Onunla arkadaşlar şöyle bir karıştıracağım. Açıkçası pek de bir su eklemedik. Bir şey olacağını da zannetmiyorum. Benim su ısılarım neredeyse birbirine denk olduğu için. Şimdi zaten bakteriyi de öldürdük. Bakterinin de şu an anasını satıyoruz arkadaşlar. Şu an satmış bulunuyor.
Tamamdır, gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bismillah deyip artık balıklarımızı atacağız. Bir. Ana bu var ya lan. Bir saniye. Arkadaşlar bununla biz rahat su alırız ya. Dur bakayım şuradan bir iki daha su alayım da. Daha güzel bir aşılanma olsun inşallah ya. Burası da var ya bir buharlaşıyor, inanamazsınız. Yemin ederim var ya, buraya paso su koyuyorum. 10 litreyi de geçti artık herhalde. Cayır cayır su buharlaşıyor. Bir de havalar da bu aralar ısındı arkadaşlar. Vallahi bayağı iyi bir buharlaşma var. Aslında benim için pek de iyi sayılmaz. İş çıkartıyor başıma ama abi seviyorum ya. Gerçekten hele bir bitki de abi acayip çoğalıyor ya. Maşallah herhalde biz bir haftaya kiloyla bitki dağıtırız. Şu vatozları bir sayalım. Şu vatozlarımızı bir sayalım. Sayı önemlidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane saydım. Aşağısı yukarısı varsa da bilmiyorum gayri. 21 tane saydım. 15 tane de arkadaşlar kırmızı süper red vatozum var. Demek ki benim bir 36 tane kadar vatozum varmış. Ben 42 kadar almıştım. Demek 6 tane arkadaşlar karambole gitmiş diyebiliriz. O kadar da olur yani. Bir tanesi de ne oldu biliyor musunuz? Bir tanesi de kovanın içinde kalmış arkadaşlar. Babam su değiştirirken kovanın içinde görmemiş. Bir tanesi de öyle kuruyup gitmişti. Yazık oldu ona. Babam fark etmemiş. Şimdi ne yapıyoruz? Hacı abi benim o kadar malzemem var. Malzeme depomda bir tane kepçe ortalıkta yok mu ya? Şimdi en aşağıda var da çıkartmak istemiyorum. Gidelim bir kepçe getirelim o zaman. Evet arkadaşlar burada moz topumuz da var. Bu zımbırtı da... Ulan kapıyı kapatamadık lan. Bu zımpırtı da gerçekten pahalı bir bitki. Alp almış bana verdi. Kanka dedi büyümüyor bir şey olmuyor dedi. Vallahi ben aldım ondan. Büyümüş ya, bayağı büyümüşler. Ama çok zaman geçti yani. Şimdi bakma biraz porsu da suyun içine girse daha iyi görünürdü. Arkadaşlar güzel bir bitki ama enteresan bir bitki. Yani geç uzuyor falan, değişik bir bitki. Bunları da akvaryumumuza atalım. Akvaryum demişim. Havuzumuza atalım. Metileni de yıkamadan olur mu canım? <laughs> Onu oraya attım abi. Bunu da buraya attım. Suyu çekince bayağı bir büyüdüler. Yani şöyle bir şey oldu artık. Bilmiyorum inşallah daha da büyür ama bayağıdır bizde. Bayağıdır da Alp'te de vardı. Sonra ondan bana geçti bu bitkiler. Pek bir büyüdüklerini göremedik açıkçası. Haydi. Arkadaşlar 85 tane. Bir 15 tane daha bulursam böyle hamile mamile alırım. Sırf 100'e tamamlamak için. Yani 100 tane attık demek için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bereketli olur arkadaşlar. İnşallah güzel güzel yaşarlar. Sağlıklı sağlıklı takılırlar diye ümit ediyorum. Vatozlarımız da burada arkadaşlar çalışacaklar. Bunlar da bizim işçilerimiz. Yosunlar çünkü arşı açtı. Havuzda gerçekten 6-7 gündür sadece daha kurmuşum ama Lan gelsene lan. Hacı dayı ayıp ediyorsun. Heh. Oğlum balıklarımız nerede lan? Arkadaşlar balıklarımız arazi oldu arkadaşlar. Ha orada yüzüyorlar, gayet de güzel. Oğlum efsane lan görüntü. Dur şuraya bir çıkayım da. Havuzun içine bir düşeyim de. Rahatlayayım. Abi efsane oldu, efsane görüntü, dehşet. Görüntü dehşet yemin ederim. Abi bir de size şöyle söyleyeyim. Buradaki bitkilerim içerideki bitkilere oranla kökleri çok uzadı bakın. Yani altlarına falan var ya, lepistesin yavruları bir saklanır ki efsane. Şuraya geçmek istiyorum ama elimde telefonla tehlikeli. Ya ben aşağı düşeceğim ya havuza düşeceğim. Vallahi bu açıdan ilk defa ben de görüyorum sizinle. Abi çok güzel oldu ya. Maşallah maşallah, inşallah bunlar da yerini severler. Deneme balığım 3 tane attım. Bayağı bir uzun süre arkadaşlar burada kaldılar. Sıkıntı yaşamadılar çok şükür. Bunların da sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Şöyle size de göstereyim maşallah. Oğlum bayağı çoklarmış ha. Ama neredeyse 100 tane abi. Neredeyse 100 tane balık attık havuza. Bu havuz 200-250 litre arası alıyor. Yani hepsini doldursam 250 de şu an 200 litre falandır. Yalnız bitkiler onları iyi saklıyor ha. Yani bitkiler gerçekten onları iyi saklıyor. Oğlum hepsi toplu olarak yüzüyorlar ya, dehşet görünüyor. Babam dedi ki neden havuzu kare almadın dedi. Ben arkadaşlar tam da bu sebepten almadım. İstedim ki balık böyle kaptırsın, dönsün dönsün dolansın. O yüzden arkadaşlar kare almadım. Kare aldığım zaman şöyle gidiyor, orada takılıyor, duruyor falan. Ama böyle olduğu için arkadaşlar sürekli bir sirkülasyon, sürekli bir hareket var balıklarda. O da balıkların gelişimine falan çok iyi etki eder diye düşündüm. Böyle bir fikir yürüttüm. Bilmiyorum doğru mu değil mi ama bakarsanız şu anda resmen sürü halinde geziyorlar. Hay maşallah, gerçekten çok güzel oldu. Havuz arkadaşlar rüyamız gerçekleşti diyebilirim artık ya. Çok güzel yüzüyorlar abi. Çok güzel. Tabii şimdi bir hep beraber yüzmelerinin stresi de var. Onu tabii zamanla atacaklar o stresi. Ama sürekli böyle yüzerlerse fena da olmaz yani. Şuna bak. <laughs> Birazdan yine geliyorlar. Aa geldiler. Evet be koçum benim maşallah. Efsane görüntüler. Vallahi efsane görüntüler. Şu sarmaşık da arkadaşlar sardı mı havuzumuzun altını? Şunlar da arkadaşlar köklerini iyicene indirdi mi? Çok dehşet olur. Ha havuza bundan sonra daha fazla acaba bitki, hani bunun çoğalmasına izin verir miyim? Biraz daha veririm ama çok da arkadaşlar izin vereceğimi zannetmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Şurayı kaparım, tamam mı, bu bitkilerle. Ondan sonra ne bileyim şu ortaya açık bırakmak istiyorum. Hem yem atayım oradan hem de balıklar bir dünya görsün ya. Lan ne yüzüyorlar lan. Pezevenkler çok tatlılar lan. Vallahi efsane, yemin ederim. Ama şu bitki çok hoşuma gidiyor. Vallahi arkadaşlar bu benim en sevdiğim akvaryum bitkisidir.
Lan korkuttum yanlışlıkla. Vay bebelerimi görüyorsunuz mu nasıl yüzüyorlar. Vay kuzum vay. Vay anasına vay. Arkadaşlar korkum inşallah şu vatozlar akvaryumumuzun, akvaryum deyip duruyorum ya, havuzumuzun anasını satmaz inşallah. Neden öyle düşünüyorum? Arkadaşlar şimdi o vatozlarda küçük de olsalar diken miken var ya. O yüzden inşallah. O bak yolu değiştirdiler ben buradayım diye. Hacı oldu mu ya? Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, eşek sıpalar sizi. Oğlum vallahi şu an zevkten dört köşeyim lan. Yalnız buradan gitmeleri gerekiyordu. Az önce buradan gitmemişler miydi? Şuradan gittiler. Neredeler şu anda? Taife yine geliyor arkadaşlar. Tayfa geldi. Şuna bir oğlum bu kadar yüzerseniz yorulursunuz lan. Oğlum yarınız nerede lan? Yarınız nerede? Arkadaşlar biraz yorulmuş. Maratona biraz daha arkadan devam ediyorlar. Ey maşallah, ey maşallah. Vallahi tahminimden çok daha güzel oldu. Ama arkadaşlar benim tahminim genelde buralarda yüzecekler gibi. Çünkü rafyanın altında da pek takılmayı seven bir tür değil açıkçası. Hani ne bileyim gördüğüm o birleşmişler, daha çok kalabalık geldi bu sefer. Abi rafyanın altında pek takılmıyorlar, tamam mı? O yüzden burada da bitkilerin altında pek takılacaklarını zannetmiyorum. O yol değiştirdiler, yol değiştirdiler. Güzergah değiştirdiler. Ben herhalde konuşuyorum ya, bir de üstlerine çökeceğim neredeyse, düşeceğim arkadaşlar, üstüne düşeceğim. O yüzden biraz güzergah değiştiriyorlar. Şöyle biraz da yukarıdan izleyelim. Rafyanın altında pek takılmayı sevmedikleri için herhalde burada da şu boşlukta gezerler diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Gerçi şu ana kadar hep bir bitkilerin altından gezdiler. O da ayrı konu da. Yalnız var ya sistem bozuldu abi. Biraz da şurada kaldı. Biraz orada kaldı. Hep benim yüzümden. Ulan ters dönmüşler lan. Oradan bu tarafa doğru yüzüyorlar. Grup bozuldu arkadaşlar. Nerede grup? Şurada bir 5 kişi yüzüyor. Orada bir 5 kişi var. Ulan 85 tane balık attık, 10 tane görüyorum lan. Ay maşallah lan. Oğlum hayallerimden daha güzel oldu lan. Çok şükür ya. Vallahi hayallerimden güzel oldu ya. Sanki doğal bir havuz izliyorum gibi geliyor lan. Oğlum ben buradan izlerken keyif alıyorum. Ben de telefondan izliyorum şu anda. Siz ne görüyorsunuz ben de onu görmek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Eminim siz de çok hoşuna gitti ya. Abi bir havuzum daha var. Ona ne koyarım bilmiyorum. Şurada kırmızı bir havuzum var arkadaşlar. Tayfa yine geldi tayfa. Terliğim nasıl? Oo bak hepsi toplandılar şu anda, hep beraber yine ilk yüzüşlerini yapıyorlar. Hadi şu vatozlarımızı da bir atalım bakalım, inşallah güzel şeyler olur. Vatozlarımızı yine arkadaşlar kuytu köşeyi bulacaklar, ben eminim. Saklanacaklar, arazi olacaklar. Oğlum buradan oraya geçiş çok zor oluyor lan. Babam dedi ki oğlum dedi havuzu niye o tarafa koymadın? Ben dedim ki işte oraya falan geçeriz diye havuzu tamamen böyle ittirmemiştim. Gayet de iyi oldu. En azından her açıdan görebiliyoruz balıklarımızı. Şimdi vatozlarımız da inşallah arkadaşlar, vatozlarımız büyümüşler. Vallahi 3 santim olmuşlar. Ha arasında bir iki tane yanık kalan namussuz var. Olmazsa şaşardım. Şu balığımız mesela, şuradaki balığımız 2 santim. O yanık kalmış. Ondan hayır beklemeyin. Ama devam arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde büyümüşler.
Gelecek misiniz bu akşam? Hani ne bileyim. Ha bu arada arkadaşlar ben bu akşam şeye gidiyorum. Ayıptır söylemesi. Bizim balıkçılarla birlikte şöyle bir buluşacağız. Bir Nevşehir tava yapacağız. Yiyeceğiz. Böyle bir muhabbet edeceğiz. Orada da belki sizlere bir video çekebilirim. Oğlum gelmiyorlar lan. Haydi bismillah. İlk vatozlarımızı saldım abi. Tabi vatozları pok görürüz bir daha. Orada burada sürterler. Bir daha da bize görünmezler. Artık biz bu havuzdan topladığımız zaman büyük ihtimalle kocaman olmuş olurlar. İnşallah. Abi ben vatozları toplayayım da geleyim. Bunlar böyle toplanmaz biliyor musunuz? Yazık şimdi düşürürüz müşürüz. Sıkıntı olur. Geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir hata yaptım. Ben aldım rafyayı suyumuzun ortasına bandırdım. Dedim içinde yavru varsa çıksın. Ama bu sayede büyük ihtimalle biz kesin buraya salyangoz yumurtası da atmış olduk. Bir tane bile salyangoz geldiyse nanayı yedik. Arkadaşlar vatozlarımı attım. Vatozlar arazi oldu. Tahmin edebileceğiniz gibi vatozlar şu anda ortalıkta yine yoklar. Şurada bir tane görüyorum. Derecemin üstüne çıkmış. 21 tane vatoz attım. Sadece bir tane görüyorum. Harika bir durum. Arkadaşlar bitkilerin altındalar. O yüzden göremiyoruz. Arazi oldular. Hakikaten yok oldular şu anda. Akvaryumun bitkisini de buraya koydum. Şuradaki yeşil bitkiler arkadaşlar akvaryumdan geldi. Bir kısım daha havuzumuzu kapatmış olduk gördüğünüz gibi. Pek de kapanmasa güzel olur. Yani ortası açık kalsın. Bir de saz aldım. Bu arada 10 TL'ye aldım. 122 santim. <laughs> O da büyürse büyür. Büyümezse de büyümesin. Fark etmez. Zaten yeteri kadar büyük. Bu arada size şunu da göstermek istiyorum. Buranın ilk arkadaşlar yavrusunu görüyorsunuz şu anda. Bir tane arkadaşlar kalmış. Bunlar da rafyanın içindeymiş büyük ihtimalle. Bunları aşlamadık ama bir şey de olmaz ya. Artacağım gayri. İki tane balıktan kalkıp da bakteri çakışacak değil ya inşallah. Bir de şöyle bir şey var abi. Çakışabilir tabii. Ben sadece riski göze aldım. Haberiniz olsun. Sonra şöyle böyle demeyin. Bu arada arkadaşlar bu balık bir günlük. Yani belli. Büyük ihtimalle bunlardan bir tanesi doğurmuş. Artık hangisi bilmiyorum. O büyük olan sarı değil. O zaten bir doğurdu da. Arkadaşlar o doğurmuş. Ya da bir tanesi doğurmaya başlıyor da diyebiliriz. İnşallah arkadaşlar hayırlı olur. Bu yavruyu da buraya koyacağım. İnşallah bereketli olsun. Buranın ilk yavrusu diyebilirim abi. Hani burada doğmadı belki ama bunu kalkıp da gidip küçük akvaryumuna koymayacağım. Bu buranın arkadaşlar ilk yavrusu olacak. Bakalım inşallah devamı da gelir. Öyle tahmin ediyorum ki zaten burada bunlar bir hafta 10 gün arkadaşlar cayır cuyur yine yavru toplarlar. Yani toplamaya geçin direkt doğurmaya başlarlar diye düşünüyorum. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Vatozları size birazcık göstermeye çalışacağım. Ondan sonra da videoyu tamamlayacağım. Şurada bir iki tane vatoz arkadaşlar lepistes kafilesine takılmış. Bir saniye.
Arkadaşlar buraya geldim dedim, belki birkaç tane vatoz buralardan, bu ağaçlardan görebilirim. Lepistesler yine zaten geziyorlar. Orada bir tane var dediğim gibi. Şurada arkadaşlar iki tane vatozumuz var. Üç tane vatoz görüyorum. Aa bak şuradalar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dur bir elimi bir kurutayım. Orada duruyorlar abi. Havuzun boğumu oluyor ya şu dibinde. Oraya gitmişler, takılıyorlar. Hakikaten ben de sizinle birlikte ciddi manada vatoz matoz görmüyorum. Hani buralara falan saklanan pusan hiç vatoz görmüyorum. Bir de ben şuradan bıraktığım için kepçeyle balıkları hepsi bu tarafa gitti. Bu tarafta şu anda bir vatozum yok. Arkadaşlar merak ettiğim konu şu. Vatozlar burayı halledebilecek mi? Görüyorsunuz. Altta ciddi manada bir yosun var. Ve bu yosun 6-7 günde oluştu. Artık bilmiyorum. Orayı ne yapabilirler, halledebilirler mi? Halletsin halletmesin hiç önemli değil benim için ama o balıklara var ya, o yosun acayip iyi gelecek abi. Hele yeşil su dehşet olacak. Burası bir yeşersin, siz ondan sonra görün. Benim lepisteslerim içerideki suda yeşildi arkadaşlar. Çok sağlıklıydılar. İnşallah burada daha da sağlıklı olacaklarına eminim. Ya burada güneş ışığı görecekler. Yani efsane olacak, size öyle söyleyeyim. Bak balıkları görüyor musunuz? Orada takılıyorlar. Yosun mosun yiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bir de bizim orada sakal yosun mu yoksa ne bileyim bitkinin kökü mü? Bak orayı ben biraz kaldırdım, dalgalandırdım. Balıklar orada bir şeyler yapmaya başladılar. Vallahi bakalım artık hayırlısı arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olur. Ben şimdi kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı da unutmayalım kardeşlerim.